TEKKAL Akademi'ye hoş geldiniz. Öğrenmek için doğru yerdesiniz. Neredeyiz? Öğrenmek için doğru yerdeyiz. TEKKAL Akademi'deyiz ve ne yapıyoruz? 6. sınıf 2. dönem 2. yazılıya hazırlık yapıyoruz. Şimdi ilk sorumuzla başlıyoruz hemen. Bir çemberimiz var. O merkezli çemberin çevre uzunluğu 51 santimetreymiş. B noktasının, yani şu noktanın merkeze uzaklığı santimetre olarak hangi doğal sayı olabilir? Bakın, bir çemberin çevre uzunluğu neye eşitti? Çevre uzunluğu eşittir çap çarpı pi sayısıydı. Evet, devam ediyoruz. Çap biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Eğer çapımızı öğrenirsek B noktası, bakın çemberin dışında bir noktada. B noktasının merkeze uzaklığını ne yapabiliriz? Tahmin edebiliriz. Şimdi çevremizi vermiş 51 santim eşittir çap çarpı pi sayısında 3 almış. 51 çapla 3'ün çarpımı. Hangi sayıyla 3'ü çarparsak 51 olur? 51'i 3'e bölüyoruz ve 17 olarak buluyoruz. Yani çapımızın 17 santimetre olması lazım. Çapımız 17 santimetre ise bakın şu O'dan A'ya olan uzaklık yarıçap olur şurası. 17'yi 2'ye bölüyoruz. 8,5 yani 8 tam onda 5 olarak buluyoruz. Peki bizim B noktamız, bakın B noktamızın çapa uzaklığı, merkeze uzaklığı da şurası. Merkeze uzaklığı burası. Bakın çemberin dışına doğru çıktık. Çemberin dışına doğru çıktıysak eğer burası yarı çaptan yani 8,5'tan biraz daha ötededir. Yani B noktasının uzaklığı 8,5'tan ne olmalı? Büyük olmalı. 8,5'tan büyük olmalı. 8,5'tan büyük ne olabilir doğal sayı olarak? 9, 10, 11 diye sonsuza kadar bütün doğal sayılar olabilir. Yani cevabımız eğer bir test sorusuysa bunlardan birini işaretliyoruz. 8,5'tan küçük bir doğal sayı olmayacak. Ne olacak? 8,5'tan büyük bir doğal sayı olacak. Evet, çemberin dışı, içi ve çemberin kendisi. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Birinci sorumuz çemberde. İkinci sorumuza geçiyoruz. Geçebilirsek bakalım. Evet, geçtik. İkinci sorumuz, hemen okuyalım. Bakalım ne diyor. 40 derecenin tümleri A derece, 75 derecenin bütünleri B derece. Verilenlere göre A bölü B kesri yazılırsa en sade şekli kaç olur? Evet, A bölü B kesrinin en sade şeklini soruyor. Tümler ne demekti? Toplamları 90 derece demekti. O zaman 40 derecenin tümleri 90'dan 40 çıkar.
50 derece olur. Bütünler ne demekti? Toplamları 180 derece olan iki açı 75 bütünleri toplayınca 180 etmesi gerekiyor. Yani 180'den 75'i çıkarırız ve 105 derece olarak buluruz. A 50 hemen yerine yazıyoruz. Bölü B 105. Bunun en sade şekli dediği için ne yapıyoruz? 5 ile sadeleştirelim önce. Bir bakalım duruma. 50'yi 5'e bölüyoruz. 10. 105'i 5'e bölüyoruz. Ne olur? 21. 10 bölü 21 cevabımız en sade şekli 10 bölü 21 olur. 10 ve 21 daha fazla ne olmaz? Sadeleşmez. Tümler ve bütünler açılar. Toplayınca 90, toplayınca 180. Evet, geldik 3. sorumuza. Devam ediyoruz. Evet, 5 arkadaşın ortalama kütleleri AB virgül CD olarak ondalıklı şekilde yazılırsa A artı B artı C artı D A, B, C, D rakamlar toplamı nedir? Bakıyoruz. Bakın, Buğrahan 43 kilogram, Kaan 48 kilogram, Alperen 47 kilogram, Rutkay 41 kilogram, Halil Emre 40 kilogram. Bunların neyini bulacağız? Ortalamalarını. Topluyoruz. Ortalama neydi? Verilen verileri, sayıları topla, veri sayısına böl. Hemen topluyoruz. 3, 8 daha 11, 18, 19. 19'un 9'u bir elde, unutmuyoruz. Bir eldeyi veriyoruz. 5, 9, 13, 17, 21. Yani 219 kilogram. Kaç kişi var burada? 1, 2, 3, 4, 5. 219'u da 5'e bölüyoruz. Hemen bölelim. 21'de 5 4 kere. 4 kere 5 20. Çıkarıyorum 1. 9 aşağı iniyorum. 19. 19'da 5 3 kere. 3 kere 5 15. Çıkarıyorum 4. Bölmeye devam edebilmek için ne yapıyorum? Buraya bir 0, buraya bir virgül atıyorum. 40'da 5. 8 kere 8 kere 5 40. Çıkarıyorum. Kalan 0, bölme bitti. Dolayısıyla ortalama kilo ne çıktı? 43 tam onda 8. Ben bunu AB virgül CD olarak yazarsam bu 43 tam %80 olarak yazılabilir. Niye? Çünkü buraya bir 0 atabilirim. Bakın şöyle. İstediğim kadar sağa 0 atabilirim. Nerede? Ondalıklı sayılarda. O zaman 43 tam %80 olur. A 4 olur. B 3 olur. C 8 olur. D de 0 olur. Bunların toplamı dediği için 4 artı 3 artı 8 artı 0. Zaten 0 etkisiz eleman toplamada. 0 yazmama gerek yok. Eşittir 15 olarak cevaba ne yaparım? Ulaşırım.
Geldim dördüncü soruma. Dördüncü sorumda da açılarla ilgili bir soru var. Bakalım açılar, ters açılar, doğru açılar, yöndeş açılar. Soru işaretiyle gösterilen açıların oranı en az en az kaçtır? Bakın. Şimdi soru işaretiyle gösterilen açılara bakalım. Öncelikle verilen açılara bakıyoruz. Burası 90 derece sembolü 90. Burası 65 derece. Şimdi bakın. Şurası, şu üçü, şöyle bunu da şöyle boyayalım. Bu üçü yarım daire şeklinde. Yani 180 derece. 90, 65 ve burası. Toplayınca 180 ettiğine göre 90 artı 65 artı buradaki turuncuyla gösterdiğim şu aradaki açı soru işareti eşittir 180 olmalı. Buradan soru işaretiyle gösterilen açı 90 ile 65'i toplarım. 165 soru işaretli açıya ne kalır 180 etmesi için? 90, 155, 25 derece kalır. Evet, 25 derece. Burası 25 dereceymiş. Burası 25 derece ise bakın şu kırmızı renkle gösterdiğim açı 25 ile ters açı olur. Yani kırmızı olan, kırmızı diyelim şöyle renklerle belirtelim, 25 derece. Sarı renkli soru işaretiyle gösterdiğim açıda 65'in ters açısı. Yani burası 65, burası da 65. Sarı renkli de 65. Bu ikisinin oranı dediği için ve en az dediği için küçük olanı üste yazıyorum. 25 bölü büyük olanı 65'i alta yazıyorum. Ve bunları sadeleştiriyorum. Sadeleştirince 5'e bölüyorum. 5, 5'e bölüyorum 13. 5 bölü 13 olur. Eğer 65'i üste yazsaydım 65 bölü 25'ten 13 bölü 5 olacaktı. Ama 13 bölü 5, 5 bölü 13'ten daha büyük olduğu için cevabım ne oluyor? 5 bölü 13. Ters açılar ve doğru açılar, bunları kullanıyorum. Evet, açılarla ilgili de karşımıza böyle bir soru gelebilir. Geldik 5. sorumuza. 5. sorumuzda bir ABC üçgeni var. ABC üçgeninin alanı 120 cm karesi. Bir kenar uzunluğu AH olan karenin alanı kaç santimetre karedir? Bakın. Şimdi bu ABC üçgenin bu. Bunun alanı neymiş? 120. Üçgenin alanı neydi? Taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. Burada taban olarak BC'yi aldığım zaman AH bunun yüksekliği oluyor. Yani 20 ile yüksekliği yani AH'yi çarpıp 2'ye bölersem 120 olması gerekiyor. Dolayısıyla 20 ile neyi çarpıp 2'ye bölersem 120 olur. Öncelikle 20'yi 2'ye bölerim. Burası 10 çarpı yükseklik eşittir 120 olur. Buradan yüksekliğin ne olması gerekir? 12 santimetre olması gerekir. Yani bu da AH. Bana ne demiş? Bir kenar uzunluğu AH olan, bir kenar uzunluğu yani AH'ye eşit olan 12 santimetre olan bir karenin neyini sormuş? Alanını sormuş. Yani bir kenarı 12 olan karenin alanı da 12 ile 12'yi çarparım ve 144 birimimizde santimetre kare olur. Çünkü kenarlar santimetre. Alan ne olur? Santimetre kare olur. Cevabım 144 santimetre kare. Evet, özellikle LGS'de bu alanla ilgili sorular çok fazla çıkar. Cebirsel ifadeler şeklinde ve daha farklı şekillerde. Şimdi geldik, bir paralel kenarımız var. AE 14. Burası bir yüksekliktir bakın. Burası dik açı. Yükseklik nereye dik? CD kenarına dik. Yani CD kenarına ait yükseklikmiş burası. BD 18'miş. ABCD paralel kenarının çevre uzunluğu 80 cm ise paralel kenarın alanını sormuş bakın. Şimdi paralel kenarın çevresi dikdörtgenin çevresiyle aynıdır. Bu kenar 18 ise karşı kenarda 18'dir. 18 ile 18'i toplarım. 36. Tüm çevre 80 ise 80'den 36'yı çıkarırsam geriye bakıyorum 80'den 36 çıktı 4. Burada da bir elde verdim 4. 44 santim kalır. Bu 44 santim nedir? Şu tabanla karşıdaki AB'nin toplamı 44 olmalı. Karşılıklı kenarlar eşitse 44'ü de 2'ye bölerim. 22 santimetre. Yani şu sarı CD tabanımız 22 santimetre. Sarı ile göstermiştim. Paralel kenarın alanı neydi? Taban çarpı yükseklikti. Yani 22 çarpı 14 bunun alanı olur. A eşittir. Yani alan eşittir. 22 ile 14'ü çarpalım. Hemen çarpalım. 4 kere 2 8, 4 kere 2 8, 1 kere 2 2, 1 kere 2 2 topluyorum. 8, 10, 1 elde 308 santimetre kare olarak buluyorum. Evet, cevabım paralel kenarın alanı 308 santimetre kare. Şimdi geldim 7. soruma. İlerliyorum, 10 sorum var. Bir üçgen verilmiş. Bakın KLM ikizkenar üçgenmiş. İkizkenar üçgense bura 25 ise burada 25 olur. Çevre uzunluğu 60 metreymiş. O zaman çevre uzunluğum 60 ise 25 artı 25 artı LM, yani 25 artı 25 artı LM uzunluğu eşittir 60 olmalı. Burası 50 olur. O zaman LM'ye ne kalır? 10 metre kalır. Yani şu taban uzunluğum ne olur? 10 metre olur. Bana neyi soruyor? KLM üçgeninin alanı kaç santimetre karedir? Bakıyorum alanıma, taban çarpı 10, yüksekliğim 24 bölü 2. Üçgenin alanı neydi? Taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. Bunları çarparsam 240 bölü 2'den 120 santimetre kare olarak ne yaparım? Üçgenimin alanını bulmuş olurum. Evet, yine bir üçgen alanıydı. Geldim 8. soruma.
8. sorumuzda da bir arazi ölçüsüyle ilgili bir soru var. 6 dekar arazi belediye tarafından parsellenecek ve 5 kardeş parsellenen kısmı eşit olarak paylaşacaktır. Arazinin 5'te 2'si belediyeye kalacağına göre her bir kardeşe kaç metrekare düşer? Bakın. Şimdi 6 dekar bir arazimiz var. Bakın. Dekar 1000 metrekareye eşit. O zaman 6 dekar 6000 metrekare olur. Neden? 1 dekar eşittir 1000 metrekare. 6 dekarda 6000 metrekare olur. Arazinin 5'te 2'si belediyeye kalacakmış. 5'te 2'sini bulmak için ne yaparım? 6000'i 5'e bölerim. 1200 olur. 5'te 2 dediği için bir de 2 ile çarparım. 2400 metrekaresi nereye kalacak? Belediyeye. Arazinin tamamı ne kadardı? 6000. 6000'den 2400'ü çıkarırsam geriye kalan kısım 5 kardeşe kalır. Çıkarıyorum 0, 0, buradan bir yere elde aldım 6, burada kaldı 5, 3600 metrekare. 5 kardeş eşit olarak bölüşeceğine göre 3600'ü de 5'e bölerim. 3600'ü 5'e bölersem de ne olur? 3600 bölü 5, 720 metrekare olur. Yani her bir kardeşe 720'şer metrekare arsa düşmüş olur. Bu arada parsellemek demek parçalara ayırmak demek. Evet, parçalar adından da anlaşılıyor. Bakın parça, parsel. Geldim 9'a. O merkezli ve 50 santimetre çaplı. Bakın çapı 50 santimetreymiş. Çapla yarıçap çok karıştırılıyor. Dikkat edin, unutmayın. Çap dediyse yarıçapa ulaşmak için 2'ye böleriz. Yarıçap dediyse çapa ulaşmak için 2 ile çarparız. Bunlara dikkat ediyoruz. Çevre uzunluğu bakın. Taralı şeklin çevre uzunluğunu soruyor bize. Şimdi çapım 50. Bakın çap 50. Çemberin çevre uzunluğu çap çarpı pi idi. Yani şöyle şuraya çember diyelim. Çember dediğimde bu tüm çember bakın. Ama bana neyi soruyor? 90 derecelik bir daire dilimi şeklindeki bu şeklin çevre uzunluğunu soruyor. Dolayısıyla önce ben bir çemberin tüm çevre uzunluğunu bulurum. Çember dediğim bakın şu mavi kalemle şöyle ucuyla üzerinden geçtiğim yeşil renkli noktalar kümesi. Bakın aradaki çizgiler çemberin bir parçası değil ama taralı şeklin bir parçası var şurada. Önce çembersel kısım, bakın şurayı bulacağız.
Tabii bunu bulmak için de önce tüm çemberi bulmamız lazım. Tüm çemberi buluyoruz. Çap 50, pi 3, 50 ile 3 çarpıyorum. 150 santimetre. Neresi 150 santimetre? Çemberin tümü. Ama bana burada neyi göstermiş? 90 derecelik bir parçasını göstermiş. 90 derece bir çemberin dörtte biri demek. Yani çeyreği demektir. O halde ben 150'yi 4'e bölerim. Hemen bölüyorum. 15'te 4, 3 kere, 3 kere 4, 12, 3 kaldı, 30, 30'da 4, 7 kere, 7 kere 4, 28, 2 kaldı. Bölmeye devam edebilmek için, çünkü bu sıfırı da kullandım. Bir sıfır atıyorum, 20, buraya bir virgül atıyorum. 20'de 4, 5 kere, 37,5. Kalan 0 olduğu için 37,5 santimetre. Neresi 37,5 santimetre? Sarı renkli taradığım daire diliminin, yani 90 derecelik şu dilimin sadece şu turuncu kısmı, çember kısmı 37,5 santimetre. Bu 37,5'un bir de bakın şeklin şu kenarı şurası var. Yarıçap. Bir de burası var. O da yarıçap. Yani ben 37,5'un üstüne iki tane yarıçap ekleyeceğim. İki tane yarıçap da çapa eşit değil mi? Yani 50'ye eşit değil mi? Evet, 50'ye eşit. O zaman ben 37,5 artı iki tane yarıçap 37,5 ile 50'yi toplarım. 51 doğal sayı, tam sayı, 37,5 ondalıklı sayı. Tamlar tamın altına gelecek şekilde yazarım. 50'nin yanında bir gizli virgül ve 0 vardır. Toplarım. 87,5 santimetre olarak taralı şeklin çevresini bulurum. Bakın burası çok önemli. Buraya dikkat edin. Şu kısım çembersel kısım. Şu iki kısım düz kısımlarda iki tane yarıçap. Şeklin çevresi dediği için şeklin, taralı şeklin etrafındaki bütün parçaları topluyorum. İki tane yarıçap doğru parçası, bir tane de çemberin dörtte birinin uzunluğu. Evet, geldim 10. ve son soruma. Bir üçgen ve bir dikdörtgen vermiş. Alanları eşit ise, bakın bu ikisinin alanları eşit ise üçgenin BC kenarına ait yükseklik kaç santimetre olmalıdır? BC kenarımız neresi? Burası. O zaman bu üçgenin alanı 15 çarpı yüksekliğine de H diyelim. 15 çarpı H bölü 2. Rengi değiştirelim isterseniz. Bakın 15 çarpı H bölü 2 üçgenin alanı eşittir dikdörtgenin alanı. Yani 25 çarpı 12 uzun kenar çarpı kısa kenar. 25 ile 12'yi çarparsam 300 olur.
Peki 15 çarpı yükseklik bölü 2'nin 300 olması için 15 çarpı yüksekliğin 600 olması lazım. Çünkü 2'ye bölünce 300 olmuş. Buradan da 600'ü 15'e bölersem, neden? Çünkü 15 ile neyi çarparsam 600 olur. 600'ü 15'e bölerim. 600'ü 15'e bölersem burası da 40 santimetre olarak bulunur. Demek ki BC kenarına ait yükseklik şurası 40 santimetreymiş. Evet sevgili altılar, bir yazılıya hazırlık videomuzun sonuna geldik. TEKKAL Akademi'desiniz, doğru yerdesiniz ve 100 alabilmek için doğru yerdesiniz. Onu da söylüyorum. Yazılıda hepinize başarılar diliyorum. Umarım istediğiniz notları alırsınız. 2021-2022 eğitim öğretim yılını da hepimize güzel bir şekilde son bulmasını diliyorum. İnşallah istediğiniz başarılarla sonlandırmış olursunuz. Evet, görüşmek üzere yeni videolarda. Hoşça kalın.